Video başladı.
Merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün kuzenlerimle Granny oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan. Bugün Koray'a yardım edeceğim.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Koray'ın kuzeniyim ve sizlerle oynayacağım.
Arkadaşlar merhaba, benim adım Yavuz. Koray'ın kuzeniyim.
Tamam, başlayalım.
Ben ben fotoğrafı buldum. Ya ben
Koray da buldu bir tane.
Benim hem de doğduğum yerde.
Koray'ın doğduğu yerde çıktı.
Benim de doğduğum yerin e, dolabında.
Yok artık dinle.
Peki kim alsın?
Zaten sen götür.
Neredesin arka? Neredesiniz?
Ben ikinci
Dikkat et.
Silah buldum.
Aferin.
Yavuz ateş et.
Vurdum Granny'yi.
Aferin.
Abi kekleri bir yere koyarım.
Evet,
Koyalım.
Fotoğraf nerede?
Kekleri nereye koyalım?
Bak tüm fotoğrafları masanın üstüne koyun.
Helikopterin önüne.
Tüm fotoğrafları masanın üzerine koyun.
Ben buldum.
İkinci katta.
Nerenin üstüne?
Silahı olan biri şeye gelsin.
İkinci katta masanın üstüne koyun lütfen.
Tamam. Koray fotoğrafı ikinci katta masanın üzerine koy.
Yavuz silahını al.
Yani ilk katta.
Gel.
Evet. Silah kimde arkadaşlar?
Yavuz git sen.
Kim öldü? Ay kim kaybetti?
Kaybet.
Şu anda hiç kimse kaybetmedi.
Evet.
Arkadaşlar bulduğumuz tüm resimleri bu masaya koyacağız.
Geldi de değil.
Silah kimde?
Yavuz ben fotoğrafını atıyorum, şey yaparsın. Tamam mı?
Tamam, ben buldum.
Silah kimde?
E Yavuz fotoğrafları yerleştir.
Dur silahımı.
Arkadaşlar her an korkabilirsiniz.
Jumpscare'lar var. Silah kimde diyorum. Emir Yavuz.
Abi
Tamam Yavuz'da.
Yavuz benim yanıma gel.
bilmiyor mu? Ben
Neredesin?
Tamam Yavuz sen git.
bilmiyor mu?
Ben burada arkadaşım var. Sen gidebilirsin Yavuz. Tamam mı?
Berat örümceğe mi koymuşsun?
Evet. Örümceğe vurmanız lazım. Hadi Yavuz vur.
Arkadaşlar çoktan oynadık.
<gasps> Grandpa var. Yavuz saklan.
Son fotoğraf nerede arkadaşlar?
Berkan üstte o çocuk.
Son fotoğraf kimde? Acil getirsin bana.
Berat üstte.
Bizde değil.
Berat üstte kızların.
Bedirhan fotoğraf kimde?
Berat üstte kızların odamlarına.
Bende değil. Kore o fotoğrafı geri koy. Kore fotoğrafı geri koy.
Berkan
Efendim.
Öldüm. Arkadaş, kaybettim arkadaşlar.
Yavuz mermi
Berat hepimiz Berat mermi örümceğin bayıldığı yerde.
nedense örümceğin tam da şeyin altındaymış. Sence neyinin?
Evet.
Emir'in yanında Granny var.
Berat bence herkes kaybetsin, ikinci tura başlıyor.
Silah ben de şu an kaybettim.
Berat nerede kaybettin?
Tuvaletin önünde. Emir sen de kaybet.
Tuvaletin önünde tamam.
Emir sen de kaybetsene. Şu an Emir'in kurtulması imkansız Koray.
Granny. Size etrafı göstereyim arkadaşlar.
Berat bulmamış.
Helikopter burada. Ya ben de tam gösteriyordum.
Ben silah alırım. Çünkü ben sonda doğuyorum.
Tamam.
Ama yine masamda bir tane fotoğraf var.
Grandpa ya da Granny'nin nerede olduğunu şu an bilen var mı?
Yavuz, o fotoğrafı ben koydum.
Ben Granny'i çağırdım.
Koray abi.
Koray kaybetti.
Arkadaşlar öldüm. Ben kaybettim.
Ben bütün Granny'i buraya çağırdım.
Arkadaşlar etrafı gezmeye devam edeceğim. Ama ilk önce kutuların içine bakacağım. Hmm.
O tarafta bir tane kutu var Koray.
Koray sen kimi izliyorsun?
Şu an kutulara bakıyor.
Granny vuruldu.
En üst kat.
Bu...
Grandpa kimi gördü?
Beni gördü.
Beren acil pompanın oraya gel.
Ee, ben e, pompalı tüfeğin nerede olduğunu ben biliyorum. Weapon Key'in ol, pardon.
Ben de
Weapon Key'in nerede olduğunu biliyorum ben Yavuz.
nerede?
En alt kattaki şeyde. E, bot katının bir üst katındaki kutuda. Onu almak istiyorsan şeyde var. Örümceğin olduğu yerde e, crowbar var. Onu alman lazım.
Gel Beren buraya.
Ben gelemem şu an merdivende.
He bu abimmiş. Grandpa'nın çıkması lazım. Beren nerede Grandpa şu an?
Ben bilmiyorum. Koray e, Grandpa ikinci katta.
İkinci katta nerede?
Giriş kısmında. Oradan gitmiş. Üçüncü kata çıkıyor.
Hayır kameraya bakıyordu.
Daha kameraya bakmıyor. Dikkat et Yavuz. Boşa mı vurdum? Kim Grandpa bulmuşsa iyi vurdu. Biri buraya gelebilir mi?
Granny geliyor.
Kaybettim Beren.
Nerede kaybettin?
Mutfakta.
Bak. Üçüncü katta mı?
Evet.
Bana geliyor. Granny benim yanımda.
Emir kalın e, Emir örümceğin orada.
Emir. E, dikkat et, Granny şeyde ikinci katta haberin olsun.
İkinci kat bahçede.
Arkadaşlar kutu aramaya devam edelim.
Grandpa'ya baksana nasıl bayılmış. İkinci katta. He. Baksana.
Bir saniye.
Grandpa nasıl bayılmış.
Sağ ol Emir.
Bakalım. Arkadaşlar şu an ben resim arıyorum.
Emir yanıma gelsene.
İşte burada iğrenç bir karınca. Hmm.
İlan bir yağmur yağıyor. Yağmur sesleri geliyor mu?
Hayır.
Bir şey yağıyor mu?
Bizde yağıyordu. Şu an yağmıyor.
Tamam. Beni silahı doğru bir yerlere götürün, ben iyiyim, vuramıyorum.
Grandpa yeniden bayılmış.
Abi doğduğun yere silahı götür.
Emir'e weapon key'i verdim.
Ben de
Granny geliyor. Gelmiyormuş.
Granny gitti. Koray Grandpa nerede baksana.
Grandpa bayıldı.
bir kaybedin.
Galiba.
Hayır.
Ama silahları doğduğunuz yere bırakın.
Evet, Grandpa hala bayıldı.
Grandpa şu an bayılmış durumda.
Arkadaşlar ne kadar korkunç olduğuna bak. Grandpa canlandı. Abi Grandpa canlandı.
Ben de Grandpa'yı
Kaybettik. Vurdum.
Gra
vurdum.
Granny'nin yüzüne bakın.
Granny hala... Koray Granny doğdu mu?
Hayır olmadı.
Var ya.
Orada ne var ki? Bu açılıyor mu şu?
Bir şey yok. Evet. Sarı şey tıkla.
Dur bakayım içine. Abi içinde sadece bu var.
İçinde bir şey yok.
O kadar yerine gitmeye gerek yok.
O kutunun içinde. Bak.
Hmm.
Yanlış yerden çıktım.
Koray Granny bu nereden çıktı?
Beren bence kaybedin.
Granny daha uyanmadı.
Tamam, ben doğduğum yere koyacağım bunu.
Eşyalar nasıl hareket ediyor?
Koray Granny doğdu mu?
Evet olmuş.
Beren bak başka yerde de zorlu. Beren nasıl kaybedeceğini biliyorum ben. Beren bence oraya atma çünkü ben atmıştım. Beren öyle değil. Bir tıkla. Bir tıkla şey. Tamam şimdi kaç onların bir tane. Evet.
Ama sen orada mı doğuyorsun? Evet.
Doğduğum yere koyacağım yani. Ama sanki
Abi sen de kaybet. Evet.
Granny gelecek. Dedim Granny geldi.
Yavuz sen Emir'in yanına gel- gitsene.
Tamam gidelim abi.
Gerçek hayatta.
Ha, tamam.
<laughs> Hadi Emir.
Geldim. Beni anladın mı? Alırsın kadar.
Evet herkes öldü. Kaybetti.
Emir öldü diyor. Manyak mısın? Hadi Emir. Hadi Emir kaybet.
Emir kaybetti. Arkadaşlar gün üçteyiz.
Üçüncü gün.
Fotoğrafları toplamamız gerekiyor.
Siz helikopter katını açtınız mı?
Hayır açamadık. Açıl açamadık daha. Resmini koruyabilir mi?
Grandpa'nın nerede olduğunu bilen var mı? Grandpa burada.
Kaçıncı katta?
Vurdum. Vurdum.
Abi.
Fotoğraf arayın. Grandpa'yı ben öldürdüm. Pardon vurdum. Boş.
O ne anahtarı?
Bot anahtarı.
Acaba bak ne işe yarar?
Bot koy kaçabiliyor.
Öyle mi? Abi sen neredesin?
Yukarı kalk.
Ben hala kattayım ve her şey hareket ediyor.
Biri var da.
Ben kılavuzu arayacağım.
Koray dikkatli ol.
Ben can
Graham canlandı.
ben üst kata çıktım. Son anda Granny geldi.
Granny e, helikopter odasında. Tamam.
Altında.
Petrol aldınız mı?
Hayır.
Beni bak. Şu mutfağın orada petrol var. Onu alıp gel. Bant da var.
Daha bulamadım ben.
Bak birinci
Nerede topladınız?
Tamam.
Nereye topladınız?
el bombalarını kullanmayın. Kullanma Koray.
Ama bende silah da yok.
Dur biri Grandpa'yı vursun.
Emir bende silah da yok. Allah alacağım.
Koray benz benzini al. Grandpa gitti.
Yok kitabı.
Kitap yok. Biz daha kitabı bulamadık. Kitap nerede bilen var mı?
Kitabı ben aldım. Ben alırım. Ben kitabı ben okudum.
İşte kitap nerede?
Okudunuz mu?
Kitap nerede?
Dur daha var.
Bende silah var.
Koray silahımı geri verir misin yukarı gidince? Koray boşa atma o silahı. Yavuz silahımı verir misin?
Neredesin?
Bekle.
Abi gel.
Sen misin? Ben bu ben.
Bedirhan önde.
Hayır, o silah değil Koray benim, bekle. <clears throat> Gitme. Hadi tamam. Pardon.
Ya korkma korkma.
Benzini yaptınız mı?
E, yapmadılar.
Benzin aldım.
Silah nerede?
Bakın. Herkes beni izlesin. Bedirhan Koray.
Helikoptere biz bilmiyoruz.
İkinci saat. Oyunu bitiriyor.
Anahtarı buldun mu?
Anahtar ben zaten.
Ha.
Elimde ya bu okudum mu? Okudum. İzleyin beni.
Bitti.
Arkadaşlar oyunu bitirdik.
İnşallah öyledir.
Amin.
Dikkatli olun.
Bence okumadı. Aferin Emir.
Arkadaşlar kazandık.
Bu kim ya?
Ya biraz daha babası olabilir. Babası değil.
Arkadaşlar kazandık. Yes. Görüşürüz.